İnsanoğlu saç dökülmesiyle binlerce yıldır savaşıyor. Antik Yunan'da filozoflar zeytinyağı, bal ve keçi sütüyle saçlarını geri getirmeye çalıştı. Sonuç, kafalar hala parlak ama en azından sinekler mutlu. Orta Çağ'da işler daha da tuhaflaştı. Şövalyeler savaş alanına giderken kafalarına çamur, yaprak ve hatta hayvan tüyleri sürerek saçlarını korumaya çalıştı. Tabii düşmanın korkudan kaçması gereken o saçlar kılıç darbelerinde pek uzun süre dayanmadı. 19. yüzyıla gelindiğinde berberler işi biraz daha profesyonel yaptı. Saçları tek tek kafa derisine dikerek ilk gerçek saç ekim denemelerine giriştiler. Acılı, zahmetli ama karlıydı. Ama berberler için. 1950'lerde ise bilim devreye girdi. Doktorlar çizimlerle işaretlenmiş kafa derilerine saç köklerini dikkatle nakletmeye başladı. Artık işler biraz daha mantıklı hale gelmişti. Ve günümüz lazerler, robotlar ve son teknoloji cihazlarla saç ekimi neredeyse kusursuz. Ama bu ilerlemenin küçük bir bedeli var. Saçlar gürleşirken cüzdanlar biraz seyrek kalabiliyor. Sizce saç ektirmek mantıklı mı?